Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, biz geri dönüşüm üzerine bir çalışma yapıyoruz. Plastik geri dönüşümü yapıyoruz daha doğrusu. Ee, işletmemize pek çok e, gelen insan bizim nasıl bir geri dönüşüm yaptığımızı, daha doğrusu ne yaptığımızı çok e, anlayamıyor veyahut da bilmiyor. Bunun için bununla ilgili bir video yapmak istiyorum. Şimdi e, pek çok malzeme geliyor bize. Plastik grubu adına pek çok malzeme geliyor. E, bunların içerisinde e, bidonlar oluyor, kovalar oluyor, sandalyeler, kasalar oluyor, palet oluyor, arabaların tamponları oluyor. Pek çok gruptan pek çok plastik malzemesi bize geliyor ve biz bunları yeniden hem ekonomiye kazandırıyoruz hem de çevrenin kirlenmesini engelliyoruz. Peki nasıl yapıyoruz biz bu işi? Örnek olarak bir üründen başlayacağım mesela. Şimdi şurada görmüş olduğunuz plastikler, paletlerin parçaları. Ben bunları biraz önce testerede kestim ve kesmeye devam edeceğim. Ve sizlere anlatmaya devam edeceğim. Hem göstereceğim hem de nasıl olduğunu anlatacağım. Evet, bu parçaladığım paletlerden bir miktar daha kaldı parçalanması gereken, daha doğrusu ufaltılması gereken. Çünkü kırma makinesine girebilecek aşamaya getirmemiz gerekiyor önce. Arkamda görmüş olduğunuz bant ve banttan sonraki makine kırma makinesi, parçalayıcı bir makine. Orada her türlü plastik hurdalar, geri dönüştürülebilecek plastik malzemeler parçalanıyor, ufaltılıyor ve eritilecek hale getiriliyor. Şimdi ben kalan paletleri kesme aşamasını gerçekleştireceğim.